Hangi hatun seni böyle beğeniyor?
Boş ver reis. Derinlere girmeyelim, çıkamayız ya.
Girelim derinlere. Pardon, kendimi kaybediyorum.
Reis bir daha görmeyeyim top sakalı ha.
Sen de kökten kestir de gel bebeğim.
<laughs>
Bir dahakine seansıma tıraş ol da gel.
Peki. Peki.
Yavrum.
Alt takımları tıraş edeyim mi, etekleri de?
Et et bebeğim et.
Etekleri tıraş edeyim.
Senin yeşil gözlerini yerim bak hadi.
Oğlum sen nesin lan böyle? Reis korkuyorum senden. <laughs>
Kork.